Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere Xiaomi'nin T V Stick Android Box inceleme videosu ile karşınızdayım.
Looking for a way. I'm looking for a way.
Arkadaşlar, şimdi spoiler videosunu gördünüz zaten. Ürünümüz gayet kullanışlı ve hoş bir ürün. Şimdi zaten genel özelliklerini sayacağım zaman anlayacaksınız. Ayrıyeten şunu videonun başında söyleyeyim. Videonun sonuna Android Box'ın kullanımı, yani arayüzü, her şeyini videonun sonuna da bıraktım arkadaşlar. Şimdi ben size burada genel özelliklerini sayacağım ve en sonunda sizlere bunun kullanımını, yani arayüzüne kadar her şeyini televizyonum üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dostlarım, videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut, bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi dostlarım, öncelikle bir şunun kutu açılımını yapalım. Yani ben daha önceden şunun kutu açılımını yaptım ama size de yine şöyle bir anlatayım. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim dostlarım, gördüğünüz üzere. Burada altta, yani kutunun alt tarafında ürünün içinde ne olduğunu yazıyor arkadaşlar. Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play gibi uygulamaların olduğunu burada belirtiyor. Adı üstünde Android T V Box, yani bunun içerisinde, bu ürünün içerisinde Android yüklü arkadaşlar. Bunu önceden belirtmiş olayım. Adı üstünde zaten. Arka tarafına geldiğim zaman uygulama hakkında bahsediyor arkadaşlar. Ve yan tarafında da girişlerini, Wi-Fi alış, alıcı olduğunu ve Full H D olduğunu, görüntü kalitesini vesaire yazıyor. Onun öbür tarafında ise, sol tarafında ise arkadaşlar ürünümüzün kendisi, kumandası ve bir de güç kablosunu vermiş arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi bunu kutudan açtım ve ürünü kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi dostlarım bakın, şöyle kutumuzu açtığımız zaman içinden sadece çıkanları söyleyeyim. Direkt zaten burada açmışım. Kumandası, e, ondan sonra ürünümüzün kendisi, şarj aleti ve uzatma kablosu. Burada garanti belgesi vesaire var. Hiç karıştırmaya gerek yok. Direkt bunları buraya koyayım arkadaşlar. Şimdi ürünümüz kalem şeklinde dostlarım. Bize görüntüyü H D M I üzerinden veriyor ve arkadaşlar yan tarafında bir tane micro U S B girişi var dostlarım. Ayrıyeten uzatma kablosu veriyor arkadaşlar. Nasıl yani? Siz televizyonunuzun arkasına taktığınız zaman diyelim ki bu şarj aleti televizyonunuz ile bağlayacağınız priz arasında mesafe yetmezse bunu ona ek olarak atıp uzatmak için, sizin işiniz bir nevi de olsa kolaylaştırmak için böyle bir şey düşünülmüş. Bu da tabii ki de güzel bir yöntem. Arkadaşlar şimdi şarj aleti öyle normal Samsung şarjların başı olur ya, işte o şarj başlarından ve bir tane de micro U S B girişimiz mevcut arkadaşlar.
Bunu şu hale getiriyoruz. Öncelikle alt tarafında cam kısmı gibi olan bölüm arkadaşlar micro U S B'yi bu şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra böyle bir hal alıyor. Siz bunu direkt taktığınız zaman zaten bunu da prize bağladığınızda çalışacak. Ha yetmedi diyelim. Bunu zaten burası H D M I dönüştürücü. H D M I dönüştürücüye bu şekilde bağlıyorsunuz arkadaşlar ve komple cihazımız şu hali almış oluyor. Yani bunu televizyonunuzun arkasına bağlıyorsunuz. Bunu da prize bağlayıp çalıştırıyorsunuz. Ayrıca bir de burada kumandamız mevcut. Kumandamız üzerinde arkadaşlar bir tane güç tuşumuz var. Altında Google Asistan aktif etme butonumuz var. Yön tuşlarımız var ve üç tane daha tuşumuz mevcut. Birisi uygulamalar arasında geçiş yapıyor. Birisi geri geliyor ve birisi de ana menüye dönüyor. Onun altında Netflix ve Prime Video uygulamalarına geçiş yapıyorsunuz. Onun altında da arkadaşlar ses açma ve ses kısma mevcut. Kumandamız da bu şekilde, kullanımı ve tasarımı çok hoşuma gitti. Ayrıca şunu söyleyeyim. Ses alıcısı da mevcut. Ses alıcısı direkt cihazımız arasında bağlantı kuruyor. Google Asistan aktif ettiğiniz zaman kumandamıza sesleniyorsunuz. Kumandaya seslendikten sonra cihazımız bunu alıp direkt girmiş olduğumuz uygulama üzerinde çalışıyor veya Google Asistan ana menü üzerinde çalışıyor. Tabi bunu kurulumunu yapıyorsunuz. Dediğim gibi bunu videonun sonunda arkadaşlar hepsini teker teker yaptım. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim Xiaomi Mi T V Stick Android Box'ın genel özelliklerine. Dostlarım ağırlığımız, yani şu cihazımızın ağırlığı arkadaşlar yirmi sekiz buçuk grama denk geliyor. Ki zaten fazla bir ağırlığı yok ama şunların hepsini birleştirdiğiniz zaman herhalde bir yirmi dokuz oluyordur ya da yirmi dokuz buçuk oluyordur. Fazla bir artış olmayacaktır. Ardından cihazın hız frekansına geldiğim zaman arkadaşlar bizlere bir iki gigahertz hız vermiş dostlarım işlemcisi. E, ve bu da zaten bir Android Box T V için yeterli olacaktır. Grafik birimine geldiğim zaman ise arkadaşlar grafik biriminde A R M Mali dört yüz elli grafik birimi kullanılmış ki bu da zaten dediğim gibi bunu tekrar tekrar söyleyeceğim. Bir Android Box için bunlar yeterli arkadaşlar. Çekirdek yapısı Cortex A elli üç çekirdek yapısı kullanılmış bunda. Bağlantı şekillerimiz Bluetooth dört nokta iki ve kablosuz internet bağlantısı. Zaten bunun üzerinde kablolu bir giriş göremeyiz arkadaşlar ki zaten ancak iki tane giriş mevcut bunun üzerinde. Ve geldiğim zaman kalite ise arkadaşlar bin seksen p Full H D veriyor. Yani dört K görüntü kalitesi vermiyor bize. RAM'e geldiğim zaman ise iki gigabaytlık RAM'e sahip ve hafızam altı gigabayt dostlarım. Sürümümde Android dokuz sürümüne sahibim. Bu cihaz benim için şu anda yeterli. Çünkü ben bunun üzerinde oyun oynamayacağım. Ben bunun üzerinde bir işlem yapmayacağım. Sadece işim olur Twitch'ten video izlerim. İşim olur YouTube'dan video izlerim. Netflix'te film izlerim. Zaten bunun için üretilmiş bir cihaz. Ki zaten bu da benim işimi hayli hayli görüyor arkadaşlar. Bu tür cihazların üretim amacı yani film izlemek için, YouTube üzerinden video izlemek için, Twitch'te yayın izlemek için bu tür şeyleri buraya bırakmış dostlarım. Şimdi sizleri cihazın kullanım kısmı ile baş başa bırakıyorum dostlarım. Dostlarım bakın şimdi Android T V Box'ımızın arayüzü bu şekilde.
Bundan önce siz cihazı ilk defa taktıysanız sizi kurulum aşamasına yönlendiriyor. Ondan sonra sizi bu arayüze aktarıyor. Peki arkadaşlar, ben bunları teker teker buraya nasıl ekledim? Kısacası şöyle söyleyeyim. Bunların hiçbirini ben buraya kendim eklemedim. Otomatik olarak ekli olarak geldi ve sadece ben buraya Tabi ve Twitch'i ekledim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Play Store üzerinden indiriyorsunuz. İndirdikten sonra zaten burada sağ tarafta artı butonu var. Artı butona basıyorsunuz. Burada görmediğiniz, yüklemiş olduğunuz uygulamalarda bu tarafta mevcut. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar arayüze bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Ardından diyelim ki ben bunu internete bağlanacağım ve diğer genel özelliklerini nasıl göreceğim onları göstereyim. Bakın arkadaşlar, öncelikle en üstte saatin yanında sol tarafta ayarlar bölümü var. Şu an gelmiş olduğum konumdan. Ve ayrıca şunu söyleyeyim oraya girmeden önce. Kumandam üzerinden her tıklama yaptığım zaman arkadaşlar cihaz bize ses veriyor. Bakın şimdi şöyle bir ses veriyor arkadaşlar. Bu sesi de H D M I üzerinden aldığım için, H D M I'de de ses aktarıcı özelliği olduğu için bize sesi H D M I üzerinden televizyondan aktarıyor arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına girelim. Ayarlara girdiğim zaman ağ ve internet ayarlarımı görebiliyorum. Onun altında hesaplar ve oturum açmayı görebiliyorum. Uygulamalar, cihaz tercihleri, uzaktan kumandalar ve aksesuarlar ayarlarını bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Cihaz tercihlerine geldiğim zaman ise arkadaşlar bizim işimiz aslında burada. Hakkında tarih, saat değil, klavye gibi, görünüm gibi ayarları buradan yapabiliyoruz. Hakkında kısmına girdiğim zaman ise arkadaşlar burada sisteminizi güncelleyebilirsiniz. Sistem güncellemesini denetleyebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu an güncellemeleri denetliyor. Güncelleme denetlemelerini yaptıktan sonra arkadaşlar işte o size sürüm var, sürüm yok diye e, sizi yönlendirir. Ardından sürümü yazıyor. Android dokuz sürümüne sahipmişim ve Android güvenlik yaması varmış arkadaşlar. Ardından tarih ve saati aşağıdan ayarlayabiliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar aşağı doğru iniyorum. Buradan Google Asistanınızı ayarlayabilirsiniz. Ekran koruyucu vesaire, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dostlarım şimdi sizlere Google Asistanımızı çalıştıracağım kumanda sayesinde. Bu ortada Google Asistan butonu var gördüğünüz üzere. Şimdi buna bastığım zaman bakın arkadaşlar, şimdi en altta şurada gördüğünüz üzere Google Asistanım açıldı. Şimdi ben buraya ne söylersem söyleyeyim Google Asistan anlık olarak onu alıyor gördüğünüz üzere. Dostlarım şimdi Google Asistanımı çalıştırıyorum ve söylemek istediğimi Google Asistan'a söylüyorum. Eğitici Dayı. Şimdi bakın kanalımın adını söyledim ve Google Asistan hemen hiçbir şekilde uğraşmadan benim için gördüğünüz üzere bu şekilde çıkardı arkadaşlar. Videolarımı, kanalımı YouTube üzerinden açtı. Tıkladığım zaman ise direkt YouTube üzerine aktarıyor ve YouTube'dan videomu açıyor. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şimdi ben ayrıyeten bir de Google Asistan'a tekrardan farklı bir komut vereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi bir A B D doları kaç Türk lirası? Misal olarak bunu söyledim ve
Bir Amerikan doları yaklaşık yirmi sekiz Türk Lirası otuz üç kuruş değerinde.
Görmüş olduğunuz üzere asistan hem kendisi söylüyor hem de bize bu şekilde aynı Android telefonumuza gibi söylüyor arkadaşlar. Dostlarım, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linklerim mevcut, bana ulaşarak sorularını sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.